Burada görmüş olduğunuz bütün aktörlere sonsuz teşekkür ediyoruz. E, çünkü onlar olmasaydı sanıyorum kanatlarımız olmayacaktı. O yüzden e, kendi adıma burada olmaktan çok mutluyum. Filmimiz ne anlatıyor? Niye böyle bir film yaptık? Tabii ki bu konularda büyük bir üstad olan sevgili partnerim Ali'ye mikrofonu devrediyorum.
Bas. Ben, ben hiç birine bu kadar güzel iş yüklendiğini görmedim efendim. Ee, ya ben de hemen filmi, filmden kısaca bahsedeyim. Ee, berbat bir karı koca izleyeceğiz efendim. Genelde doğayla beni görmeye alışık olmadığınız e, karakterler. Çok ber- berbat. Ee,
Yani
finali o yapıyor.
ben filmi renklendirecek bazı oyuncaklar sattım arkadaşlar.
Yani film film komediydi. Aziz katılınca komedi fantastik oldu. Seyredenler anlayacaktır.
Ya da er- erotik komedi mi desem?
Yok, komedi fantazi.
<laughs>
Hadi yazsın.
Ben de merakla bekliyorum sizler gibi.
İyi ki varsın. Seni seviyorum.
Efendim, efendim donla uçak kaçırdık dediniz.
Teşekkür ederim.
Acaba donun kendisi mi sattı diye soracağım.
Her şeyden elli.
Hadi.
Bir tek don benimdi.
Sürprizi kaçma.
<laughs> Geri kalanı Aziz Bey'den aldım.
Teşekkür ediyoruz efendim. İşin
Ha? Ne, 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 ne dedin sen?
İşiniz bol olsun diyor.